Merhaba canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün mucizeler, güzellikler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Can Dilekçi ile birlikteyiz.
Merhaba.
Bugün sizler için burç videolarını çekerken şimdi bugün ateş burçlarına özel bir makyaj yapacağız. Merhaba sevgili Koç burçları, iki bin yirmi altı yılı sizi hayallerinizin ötesinde mucizeler, güzellikler ve şifalar yaşatsın. iki bin yirmi altı Koçların gerçekten mutlu, güzel bir yılı olsun. Bunu diliyorum hepiniz için. Şimdi iki bin yirmi altı burç yorumlarında bu sene özellikle her burç için, ya daha doğrusu elementler için ayrı ayrı makyajlar yaptık. Can Dilekçi yaptı sağ olsun, çok teşekkürler. E, ve ateş grupları için, yani Koç, Aslan ve Yay için de ateş makyajı yaptık. Gördüğünüz gibi böyle şurada Mars. <laughs> Sonra çok güzel oldu bence kesinlikle. Şimdi canım takipçilerim, şimdi Koç burçları bakalım iki bin yirmi altıda Koç burçları neler bekliyor. Şimdi iki bin yirmi altıya gitmeden önce bir kere Koç burcu nasıl bir sürecin içinden geçmiş? Koç burçlarına baktığımız zaman iki bin on yediden itibaren başlarsak, iki bin on yedi Ekim'den başlayarak iki bin on dokuz Mart sonrası artarak iki bin yirmi Ocak'a kadar olan süreçte Koç burçları iş hayatları ile ilgili çok zorlu bir sürecin içinden geçmişler. İş, ev, aynı zamanda parasal konularla ilgili kendi işlerinde onları zorlayan, onları bir öğretiye götüren bir sürece doğru ilerlemişler. Arkasından iki bin yirminin ocağı ile iki bin yirmi üçün ocağı arasında Koç burçları arkadaşlarıyla ilgili zormuş, iş hayatlarından elde edecekleri kazançlarla ilgili sıkıntılı bir süreçmiş. Kendilerinden büyük kardeşleri ve aynı zamanda kendilerinden küçük kardeşleri ve bir taraftan da ilişki hayatlarını zorlayan bir sürecin içinden geçmeye başlamışlar. Koç burçlarında iki bin yirmi ile iki bin yirmi üç Ocak arasında bir kere gerçekten hem kazançlarıyla ilgili zormuş hem de aynı zamanda kendilerinden büyük kardeşleriyle ilgili sıkıntılı bir dönem. Bir taraftan da e, burada hem ilişki hayatlarını zorlayan bir süreç o dönem, aynı zamanda da hem kendilerinden küçük kardeşleri hem büyük kardeşleri hem de arkadaşlarıyla ilgili de zorlandıkları bir sürecin içinden geçtiklerini gösteriyor. Sonra arkasından devamında iki bin yirmi üçün ocağından sonra gerçekten böyle kendilerini şifalandırmaları gereken bir sürecin içine doğru adım atmışlar. Ama iki bin yirmi üçün aralığında zaten Rahu birinci evlerine, Ketu yedinci evlerine gelmeleriyle birlikte çok daha fazla kendilerine odaklandıkları, ilişki hayatlarıyla ilgili enerjilerin düştüğü ve ilişki hayatlarında orada bir boşluk enerjisinin olduğu bir dönemin içinden geçmeye başlamışlar iki bin yirmi üç Aralık itibariyle. Sonra arkasından şu anki döneme geldiğimiz zaman Rahu bu e, Haziran ayında çıktı. Birinci evlerinden Ketu da yedinci evlerinden çıktı ve Satürn iki bin yirmi beşin Mart'ın sonunda Nisan ayında Satürn birinci evinize geldi. Satürn'ün birinci evinize gelmesiyle birlikte Koç burçları genel olarak bir öğreti, bir farkındalık sürecinin içinden geçiyorlar ve iki bin yirmi beşin Nisan'ı ile iki bin yirmi sekizin Mart arasında Koç burçları çok daha disiplinli olmaları gereken, çok daha olgunluk, farkındalık içinde ilerlemeleri gereken bir sürecin içinden ilerliyorlar. Bu süreçte hem ilişki hayatınız hem sizi hem de kendinizi bir farkındalığa doğru götürüyor. Burada tabii ki de sorumluluklarınız artabilir. Hayatınıza dair sorumluluklarınız da artabilir. Çok daha disiplinli, farkındalık içinde olmanız gereken bir sürece doğru adım attığınız, çok daha sorumluluk sahibi olacağınız bir döneme adım attığınızı gösteriyor. Yani eski o lay lay lom çok daha rahat zaman geride kalmış oluyor. Sorumluluklarınız çok daha fazla artıyor. Burada tabii şöyle bir şey var. Eğer ki egonuz ve kibriniz yüksekse özellikle Satürn burada gerçekten egonuzu ve kibrinizi ezmeye yönelik hareketlerde bulunabiliyor ve sizi ciddi anlamda burada zorlayabiliyor. O yüzden Koç burçlarına tavsiyem meditasyon yapın, meditasyon yapmaya başlayın. Bunlar size çok iyi gelir. Çünkü Koç burcunun birazcık hani birinci burç ve o üstte vesaire şey olduğu için böyle biraz dominant olma ve dediğini yaptırma ya da devamlı böyle bir savaşma, karşıdaki kişiyi bir değiştirme, dönüştürme arzusu vardır ama bu olayın sonunda kendisini mutsuz eder. Olayın sonunda kendisini böyle bir ego tatmini ya da kendi tatminle ilgili bir noktaya doğru götürür ama olayın sonunda mutsuz olur, acı çeker, yani problemler yaşar, sıkıntılar yaşar. Olayın sonu kendisine patlar, yani mutsuzlukla sonuçlanır. O yüzden bunu yapmamaya özen göstermeniz lazım. Yani karşıdaki kişileri ezmemeye ya da karşınızdaki kişilerle kendinizi karşılaştırmamaya ya da herhangi bir o tarz bir şeye yönelmemeye özen göstermeniz gerekiyor. Bu bir kere çok önemli bir şey. Çünkü Satürn iki bin yirmi altı boyunca da birinci evinizden geçecek. Burada hem çocuklar, hem romantik ilişki hayatınız, hem yatırımlarınız, hem ilişki hayatınız, hem baba, devlet, mahkemeler, davalar, akademik konularla ilgili bir öğreti, bir farkındalık sürecinden sizi geçiriyor ve kendinizle ilgili. O yüzden kesinlikle burada çok daha farkındalık içinde olmak çok iyi. Yogaya başlamak için çok iyi bir süreç, meditasyon yapmak için çok iyi bir süreç. Kesinlikle her anlamda kendinizi aydınlanmaya, farkındalığa doğru götürmeniz için çok harika, müthiş bir süreç olduğunu özellikle vurgulamak ve söylemek istiyorum. Bunun yanında baktığımız zaman zaten iki bin yirmi altının Kasım'ına kadar olan süreçte Rahu on ikinci evde, Ketu altıncı evde. Ketu şimdi altıncı evde olunca birazcık sağlıksal konularla ilgili kendi içinde böyle öğreti süreçleri olabilir. Evcil hayvanlarla ilgili bazı konular kendini gösterebilir. Annenizin ailesi, teyze, dayıyla ilgili orada bir enerji.
düşüklüğü olabilir. Beraber çalıştığınız insanlarla ilgili bir değişime gidebilir. İş ortamınız, beraber çalıştığınız kişilerle ilgili bir değişim süreci kendini gösterebilir. Ve burada gerçekten çok daha fazla böyle yurt dışına gitmekle ilgili bir arzu ya da işte tiyatroydu, sinemaydı, televizyondu, yani dünyadan kopmaya yönelik şeylere yönelmekle ilgili bir arzu, çok daha fazla bir uyuma, yatma isteği, arzusu gibi şeyler çok daha yoğun bir şekilde kendini gösterebilir. Hastaneler, mahkemeler, deniz aşırı uzak ülkeler, seyahatlerin enerjisinin çok daha böyle aktif olduğu bir dönem ama şifalandırıcı bir aktiflik, yani şifalandırıcı bir etki. Çünkü Jüpiter aynı anda oraya transit yapıyor ve Jüpiter orayı görüyor. O yüzden son derece şifalandırıcı, son derece olumlu ve pozitif yönde etkileyen bir etki burada var. Ama tabii şöyle bir şey var. Hani onu baştan söyleyeyim. Bu dönemde çıkan herhangi bir hastalığınız, probleminiz, hastane problemi, mahkeme, dava, kayıp, herhangi buradaki bütün sorunların hepsi tamamen şifalanacak, düzelecek, ortadan kalkacak. Çünkü Jüpiter Rahu'nun olduğu yere beşe dokuz transit yaptığı için hepsini şifalandırıyor ve hepsiyle ilgili bir rahatlamaya, bir mutluluğa, bir pozitif ve olumlu yönde bir etkiye doğru götürüyor. O yüzden içiniz çok rahat olsun, çok pozitif olsun. Ee, göreceksiniz çok daha olumlu, çok daha pozitif ve olumlu yönde etkilerin hayatınıza tezahür ettiğini anlayacaksınız. Bunun yanında şöyle bir şey söylemek istiyorum. Tabii bir taraftan Rahu iki bin yirmi altının Kasım'ında ev değiştirecek. Yani siz aslında iş hayatınızdan elde edeceğiniz kazançlarla ilgili çok iyi bir döneme doğru gidiyorsunuz. Ee, iki bin yirmi altının Kasım'ından sonra Koç burçlarının zaten kazançları artacak ve çok daha fazla para kazanmaya başlayacaksınız. İş hayatınızdan daha fazla kazanacaksınız. Tabii arkadaşlarınızla ilgili enerjiniz orada çok daha fazla yükselir. Ondan sonra bir taraftan da birbirinden pozitif, birbirinden olumlu ve güzel yönde etkiler getirir. Yani bu kariyer hayatınızda bir yükseliş yaşayacağınızı, kariyer hayatınız, iş hayatınızla ilgili daha pozitif şeyler olacağını ve dünya nimetlerinin size çok daha fazla geleceği bir döneme doğru ilerlediğinizi ve ilerleyeceğinizi gösterir. Yani iki bin yirmi altının Kasım'ından sonra dünya nimetleri size çok daha fazla gelecek. Dünya nimetlerinden yana çok daha fazla rahat edeceksiniz. İş hayatınızdan daha fazla para kazanacak. Kazançlarınız artacak. Çok daha iyi, çok daha pozitif, çok daha olumlu bir noktaya doğru kesinlikle gidecek. iki bin yirmi altı Kasım'la iki bin yirmi sekiz Mart arasında kazançlarınızın katlanarak arttığını, çok daha iyi bir noktaya doğru gittiğini kesinlikle göreceksiniz. Şimdi bunun yanında bir taraftan da Koç burçları şimdi iki bin yirmi beşin Haziran'dan itibaren evlerinde daha huzurlu oldukları, daha rahatlıkları, özellikle iki bin yirmi beşin Ağustos, Eylül, Ekim'inde ev konu, evde daha mutlu oldukları, daha huzurlu oldukları, daha rahatladıkları bir sürecin içinden geçmeye başladılar. Ev, araba, toprak konuları ile ilgili daha pozitif ve olumlu yönde gelişmelere doğru ilerledikleri bir sürece doğru ilerliyorlar. Tamam mı? Annelerinin şifalandığı, annelerinin çok daha olumlu, çok daha pozitif yönde etkilendiği bir sürece doğru da ilerlediklerini kesinlikle söyleyebiliriz. Bunun yanında bir taraftan kendi kalpleri, sevgi, içlerindeki sevginin de şifalanmaya doğru gittiği, kendi kalplerini, sevgilerini de bir taraftan rahatlamaya doğru gittiği bir sürece doğru ilerliyorlar Koç burçları, sevgili koçlar, yani siz.
Şimdi bu sürecin devamında özellikle iki bin yirmi altının Mart'ın ortasından sonra Nisan-Mayıs ayında çok mutlu olacaksınız. Yani evinizle ilgili mutlu olacaksınız. Ev, toprak, araba konularıyla ilgili çok daha mutlu olacaksınız. Çok daha rahat edeceksiniz. Birbirinden pozitif, birbirinden olumlu yönde orada gelişmeler olacak. Ee, evle ilgili çok güzel gelişme olabilir. Arabayla ilgili çok güzel gelişme olabilir. Her türlü mesken, iş yeriyle ilgili çok pozitif gelişme olabilir. Annenizle ilgili mutlu olabilirsiniz. Ee, bütün bunların hepsiyle ilgili bir sevgi. Kalbinizde sevgi, içinizde sevgi, çok daha büyük bir rahatlama kesinlikle her yönden kendini gösterebilir. Onu bir kere başlı başınca söylemek ve vurgulamak kesinlikle istiyorum. Bunun devamında iki bin yirmi altının Haziran'ından sonra çok önemli bir döneme giriyorsunuz. iki bin yirmi altının Haziran'ından sonra romantik ilişki hayatınızla ilgili çok güzel bir dönem. Özellikle iki bin yirmi altının Ağustos, Eylül, Ekim dönemi. Çocuk konusuyla ilgili çok güzel bir dönem, evlilikle ilgili çok güzel bir dönem, yatırımlarla ilgili çok pozitif bir dönem, kendinize çok yakın insanlar, romantik ilişki hayatınız, orayla ilgili çok mutlu olduğunuz, rahat ettiğiniz, kendinizi çok daha pozitif, çok daha olumlu yönde hissettiğiniz bir döneme doğru gideceğinizi açıkçası çok net bir şekilde gösteriyor. Yatırımlar yapacaksınız, yeni şeyler üreteceksiniz. Orada bir sürü güzel şeyler var ama sorumluluğunuz yüksek. Satürn hala birinci evde sizi zorluyor, sizi bir öğretiye doğru, sizi bir farkındalığa doğru götürüyor. Onu da unutmamak lazım bir taraftan. Ee, bunun e, devamında açıkçası baktığımız zaman Jüpiter'in de zaten etkisiyle birlikte Koç burçları, tabii ki Satürn birinci evde, hani o ne kadar izin verir ama Koç burçları daha böyle bir şansının kendi içinde açıldığını, daha bir eğlendiği, daha bir keyif aldığı dönemi açıkçası yaşayacak. Burada bir sürü pozitif ve olumlu yönde etkiler de hayatında kendini gösterecek ama kesinlikle ve kesinlikle iş hayatından kazancı kat ve kat artacak. Dünya nimetleri kat ve kat gelecek. Bir sürü oralarda tak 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 birbirinden pozitif ve olumlu yönde gelişmelerin hayatlarında tezahür ettiğini Koç burçları kesinlikle görecek ve çok mutlu olacaklar. Onu baş başına söylemek ve vurgulamak istiyorum. Bu açıdan çok önemli ve sonra da zaten arkasından e, Kasım'da orada bir birleşim oluyor. E, Jüpiter'le Ketu'nun birleşimi ve Koç burçları kendi içinde burada bir sürü özgürleşmeler yaşıyorlar. Çok pozitif, çok olumlu yönde etkiler yaşıyorlar ve onları çok daha iyi bir noktaya doğru götürüyor. Tabii bu seneki gezegenlerin etkisiyle birlikte de açıkçası Koç burçları gerçekten bir yeni başlangıç, hayatında yepyeni bir adıma doğru ilerlediği bir sürece doğru geçtiğini çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Ama güzel bir dönem, iyi bir döneme doğru gidiyorsunuz. O açıdan içiniz son derece rahat olsun. Mutluluklar, şifa ve bolluk, bereket içinde olabilirsiniz. Bunun yanında sevgili Koç burçları açıkçası bu yıldan çok daha pozitif bir şekilde faydalanmak ve daha iyi bir noktaya gitmek için mutlaka kendinizi kişisel olarak geliştirmek, farkındalığınızı yükseltmenizi çok tavsiye ediyorum. Bunun için YouTube kanalımın katıl butonundaki Jüpiter üyeliğimi alabilirsiniz. İçini aldığınız zaman Vedik astroloji, Batı astrolojisi, numeroloji seminerleri içinde var. Belli bir seviyeye kadar öğrenebiliyorsunuz. İnanılmaz bir bilgi donanımı var. Aynı zamanda Mucizeni Yarat diye bir seminer serim var. Eğer astroloji, numeroloji, Batı astrolojisi, Vedik astroloji istemezseniz ben sadece kişisel olarak kendimi geliştirmek istiyorum, farkındalığımı arttırmak istiyorum, enerji teknikleri öğrenmek istiyorum diyorsanız güneş üyeliğimi alabilirsiniz. Sadece üç yüz lira çok uygun bir fiyatı var. Sadece üç yüz lira çok uygun bir fiyatı var.
Güneş üyeliğimi aldığınız zaman orada Mucizeni Yarat diye bir seminer serim var. İçinde elli beş saatin üstünde müthiş bir içerik ve başka seminerler de var. Sözcüklerin gücü, düşünce gücü, farkındalık, evinizin enerjisini temizlemek, kendinizin enerjisini temizlemek, her türlü ailenizin, eşinizin, çoluğunuzun, çocuğunuzun enerjisini temizlemek, enerji programlama, bir sürü yaratım teknikleri, birbirinden güzel teknikler içinde var. Onları alın, seyredin ve maksimum şekilde faydalanın. Gerçekten hayatınızda müthiş pozitif etkilerin ortaya çıktığını kesinlikle göreceksiniz. O yüzden hepinize tavsiyem e, mutlaka alın. YouTube kanalımda katıl butonundaki üyeliklerimden mutlaka faydalanın. Bunun yanında astrolojinin gücünü arkanıza almak için Instagram hesabımda aboneliğim var. elli iki lira çok uygun bir fiyatı var. Instagram hesabımdaki aboneliğimi aldığınız zaman zaten haftalık, aylık uğurlu şanslı saatleri veriyorum. Oralardan faydalanabilirsiniz. Ve son olarak da Twitter'da bir aboneliğim var. Yeni başlattım. Şimdi oraya video yüklemeye başlıyorum. Orada özellikle sizin sorduğunuz işte kriptolar, çeşitli, tabii yatırım tavsiyesi değil ama kriptolar ya da çeşitli olan daha finansal astroloji ile ilgili orada öngörülerimi ya da sizin sorularınız üstünden yorumlarımı paylaşacağım. Eğer ki çok yoğun bir istek olursa futbolla ilgili de yaparım ama ilk başta e, tabii finansal astroloji orada özellikle yapacağım. E, ve son olarak kitaplarım var, çocuk kitaplarım var, romanım var, kişisel gelişim kitaplarım var. Mutlaka kitaplarımı da alıp okumanızı çok tavsiye ederim. Düşleyen Aşağı bir tane daha bir şey var. Şans Getiren diye bir markam var. İsmi Şans Getiren, w w w nokta şans getiren nokta com nokta t r web sitemi. Özellikle girerseniz çok güzel sizler için ürünlerim var, cüzdanlarım var ve şimdi kartlık ve anahtarlığım da özellikle geliyor. Şans Getiren markamdan istediğiniz bütün ürünleri alabilirsiniz. Hepinize şans getirmesini diliyorum. Sizin için özel olarak dizayn ettim. Bütün renkleri, semboller, mandalalar hepsi pozitif yönde etkilemesine niyet ederek tamamen pozitif yönde etkileyebilecek özel renkleri ve sembolleri seçtim. Hepinize şans getirmesini diliyorum. Mutluluklar getirsin. Harika bir yeni yıl olsun. iki bin yirmi altı hepinize hayallerinizin ötesinde mucizeler ve mutluluklar yaşatsın. Sizi seven bir can, bu can sizi çok seviyor. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Lütfen beğenin, yorum yapın, emoji bırakın ve herkese paylaşın. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın, bay bay.